Bilal Bey, öncelikle sizi tanıyalım.
Tabii ki. İsmim Bilal Kartal. Ben e, İzmir Dedektiflik firmasının genel müdürüyüm. bin dokuz yüz doksan beş yılında kurmuş olduğum İzmir Dedektiflik firması İzmir merkezli olup tüm Türkiye'de hizmet vermekte.
Böyle bir işe başlama kararını nasıl aldınız?
Tabii ki yapmış olduğum araştırmalar neticesinde Türkiye'de özel dedektiflik mesleğinin uygulanmadığını tespit ettim. Yine yaptırmış olduğum araştırmalar neticesinde Türkiye'de insanların özel dedektiflik hizmetine ihtiyacı olduğunu tespit ettirdim. Bunun akabinde İzmir Dedektiflik firmasını kurarak faaliyetlerimize başladık.
Bize biraz İzmir Dedektifliği firmasından bahseder misiniz?
Tabii ki İzmir Dedektiflik firması bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan Türkiye'nin ilk özel dedektiflik firmasıdır.
İzmir Dedektifliği firmasının verdiği hizmetleri açıklayabilir misiniz?
Tabii ki İzmir Dedektiflik firması üç kategoride hizmet vermekte. Bunlardan birincisi hukuki dedektiflik, ikincisi Türk Aile Birliği'nin temelden korunması adı altında yapılan dedektiflik, üçüncüsü de kurumsal dedektiflik olmak üzere üç kategoride bu hizmeti veriyoruz. Vermiş olduğumuz hukuki dedektiflikte açılan her türlü davaya delil toplama, icra davalarında adres tespiti, kaçırılan malların bulunması ile ilgili durumlarda firmamız hizmet vermekte. Yine ceza davalarında açılan davalara delil temin etmekte. Bunun akabinde Türk Aile Birliği'nin temelden korunması adı altında vermiş olduğumuz hizmetlerde firmamız aile bireylerinin takibi. Burada eşin sadakat araştırması, evlenecek olan kişilerin evlilik öncesi araştırması, öğrencilerin öğrenci takibi, öğrenci araştırması, sadakat araştırması gibi hizmetler vermekteyiz. Üçüncüsü kurumsal dedektiflik. Kurumsal dedektiflik firmaların sahte ürünlerinin, sahte markalarının tespiti, personel takibi, ürün takibi ve kişilerin piyasa araştırması. Ayrıca tabii ki yine kişilerin ortak araştırması durumlarında firmamızdan bu yönde hizmetler almaktadırlar. Biz de bu üç konu başlığında insanlara hizmet vermekteyiz.
Hangi bölgelerde hizmet vermektesiniz?
Biz İzmir Dedektiflik Hizmetleri olarak açıldığımız günden bugüne tüm dünya ülkelerinde, dünyanın tüm şehirlerinde yedi gün yirmi dört saat aralıksız hizmet vermekteyiz.
Bize aldatmayı tanımlayabilir misiniz?
Tabii ki aldatma iki karşı cinsin, artık günümüzde bu hemcinslerle de oluyor. Eşlerinden habersiz cinsel münasebet yaşaması, birbirlerini aldatması, bu gibi duruma biz aldatma